Koş koş başladı.
Başladı. İlk gün böyle sokaklara bir şey bilmiyorum. Böyle streste, heyecanda ne yapayım? Kimse tanımıyorum. Türkçe nasıl kullanıyorum? Utanıyorum. Böyle koş koş başladım dışarıda.
Başladı başladı.
Ay çok özledim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, biz de izlerken benimse bir 6 ay önce bir yağmur günü üzerimde abiye.
Çok evet.
O gün gülmüştü bu kız gider diye düşünenler şu an belki de aramızda yok. Olanlar bu 4 kişi. Çok duygulu bir gün. Yani çalıştık, çabaladık hepimiz. 6 ay nasıl geçti?
Hatırlıyorsun 2 gün böyle bıraktım podyuma çıktı. Ben istemiyorum.
İlk gün. Kesin.
Kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyorum.
Kesin.
<laughs> Çocuk gibi yaptı.
<laughs> Kesin. İstemiyorum dedim kesin. İlk kez kamera görüyorum, heyecanım, ateş çıkıyor yüzümden. Şimdi kamerayla doğmuşum sanki. <laughs>
Bu sabah Emel Başkan'ın yokluğunu aradınız mı kızlar?
Gerçekten mi?
Çantam nerede? Rujum nerede? Bekleyin Emel hadi.
Yeşillik nerede? Terlik nerede? Her gün soruyor bize.
Hadi. En son her şey o gelirdi. Bak gerçekten. Hep en sona o gelirdi. Her şeye geç kalırdı. Mikrofon, ondan sonra backstage, yemek.
Hepsi yemekte.
Her şey en son. Astrolist gibi hep en son. Hep onu beklerdik. O yüzden Emel'e tabii çok büyük boşluğu isterdim. Yani o dörtlünün arasında olsun şaka maka bir yana.
Bir tercih hakkınız olsa Hanzade'yi mi final dörtlüsünde isterdiniz yoksa Emel'i mi?
Objektif olarak, tarzı olarak daha kim çok gösterdin kendini, çok çabaladın, çok başarılı Hanzade. Ama alışan arkadaş olarak konuşuyorum Emel.
Aynı denden.
Evet.
Gönül isterdi ki hep beraber gidelim. Ama bu bir yarışma.
Evet.
Tabii ki bir rakibimin daha eğlenmesi hepimiz için illaki daha iyi. Yani 5 kişi 6 kişi girmek yerine 4'e inmesi daha iyi. Yani biraz daha ödüllere yaklaştık. Birincilik, ikincilik. Yani ben birinci olacağım, ikinci, üçüncü onlara bilmiyorum da. Ben birinci olacağım.
Ya ne oldu? Patladım mı? Ben ilk hafta buradayım. İlk hafta kolye ben aldım.
Ne yapayım? Belki ben olsaydım ben alırdım.
7. kolye ben de aldım.
Belki ben olsam ben alırdım.
Bu arada en unutamadığınız anılarınız nedir kızlar?
Hatırlıyor musun Sündüz Kadıköy'de bir mağazada seni spreylemiştim fış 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 fış.
Ya. Ben yerde, bütün yerde bana süpürledi. O sprey benim ağzına soktu.
Ha, benim ağzıma soktu.
Sonra ne yaptım sana? Benim intikam nasıl aldım? Bütün buz sana sılka veya koydum senin üstüne.
Daha ben onun intikamını almadım.
Nasıl koşuyor? Nasıl bana koşuyor? Sen de az ne yaptın?
İntikam almayı sevmem ama ödeşmek de adettendir.
Ne yaptın? <laughs> Tamam tamam koş başladım bak. Nasıl koştun? Sündüz gel buraya. Ne yaptın?
Bu yarışmada senin ayağına çelme takmak isteyenler oldu mu Betül?
Ayağıma çembe takmak isteyenler çok oldu. Çok benim yerimde olmak isteyenler oldu. Ama hep böyle genel olarak mesela bütün gelen kızlarda hep beni böyle severek gelmişlerdi. Hani bugüne kadar hiçbir kız ben Betül'ü sevmiyorum işte rahatsız oluyorum deyip gelen hiç olmadı. Mesela Sündüz'de de genelde Su'yu sevmeyen, Emel'i sevmeyenler geldi.
Hepsi benim favorim Betül, ne diyorsun sen?
Hanzade işte sevmeyenler geldi. Ama ben ve Sündüz'ü <laughs>
Ama herkes sonra vazgeçtiler ama ben asla kimse bana vazgeçmediler.
hiç. Sen konuşmuyordun çünkü ben konuşuyordum.
Hayır, ne hayır?
Senin belki Türkçen biraz daha iyi olsaydı vardı.
Sen onların... Hayır, alakası yok. Ne zaman kavga yapıyorum, konuşuyorum. Kaç defa kavga yaptım, konuştum böyle.
Sana bir şey anlatana kadar zaten bir 5 saat geçiyor Sündüz.
Çıtır çıtır.
Geçmişte birbirinizi kırdığınız için pişman mısınız kızlar?
Değilim ya. Onun da bir anısı var.
Bak son gün bir de itiraf edemiyor.
Yani hayır, pişmanlık sen de.
Mutlu. Bütün yaptıkları bana yaptım, çok mutlu bak.
Hayır, mutlu değilim. Ama mesela zamanı...
Bekle, bekle, bekle. Telefon verir misiniz? Verdim. Ben her şeyi ispatlıyorum. Bekle, kayıtta var.
Ama sana diyorum ki ben...
Bekle, kayıtta var. Ne oldu? Patladı mı Betül? Ne oldu?
Hayır, ben diyorum ki...
Hangi ispat? Bütün dünyada onun yanında.
Bugün...
Ben düşündüm özel bir şey gösteriyor. Şaşırdım orada, ateşimi yükseltiyorsunuz. Bir hata mı söyledim? Özel bir şey Betül'üm söyledim. Ben zaten o gün bir şey demedim ona.
Ne yaşanmış olursa olsun bence birbirinizden özür dilerseniz ileride pişmanlık yaşamazsınız.
Ne? <laughs>
Bana bakıyor. Ne?
Ne düşünüyorsun? Evet.
Ben bir şey hata yapmadım. Ben ama dedim kayıtta var. Ben gösterdim. Ben olay bir şey yapmadım.
Bir hata değildi.
Ben hiç olay yapmadım. Yani kötü bir şey kimse yapmadın. Ama herkese söyleyeceğim, özür ederim. Kim belki hata yaptın, yanlış anladın beni ya da ben kendimi ifade etmedim. Böyle yanlış bir şey ifade yaptım. Herkese özür ederim. Herkese. Büyükler, küçükler, yapımcılar, yönetmenler hepsi özür ederim.
Betül, senin bir pişmanlığın yok galiba.
Pişmanlığım derken şimdi Sündüz konuşurken böyle bir gözümün önünden geçirdim. Tabii ki ben burada özür dilediğim çok anlar oldu. Geri geldi Emel'den diledim, yeri geldi elenen arkadaşlardan dilediğim anlar oldu. Pişmanlık duyduklarım var, duymadıklarım var. İlla ben bir kavganın ya da bir şeyin içindeysem bir haksızlık vardır. Ben bir haksızlıkla karşı karşıya kalmışımdır. Hep izleyicilere de bunu anlatmaya çalıştım ya da sizlere. Çünkü ben kendimi anlatırken fevri bir insanım. Yapı gereği çocukluktan beri bazı insanların yaşadığı şeylerden dolayı hep kendimi koruma içgüdüsüyle büyüdüm. Bu yüzden de hep böyle fevri çıkışlarım oldu. Bazen jürilerimizi de sinir ettim. Tabii ki ben de buradan kırdığım, bilmeden kırdığım, bana bir şey yapanlar için dilemiyorum. Bana çok şey yaptılar. Yansıdı, yansımadı. Ama çünkü buraya gelmişsem neleri atlatıp da gelmişimdir. O kadar yarışmacının arasında. Kırdıklarım, bilmeden üzdüklerim, tahmin etmeden çok üzdüklerim. Ben de hepsinden tabii ki özür dilerim. Herkes hakkını helal etsin.